Sarı ilik kemiğim, muhtevi vasistasım. Bir biz piçiz değil mi Tanrı'nın kuzuları? Sinirlerim bozuldu, kasıldıkça kalp kasım. Saflığına vereyim tenasül uzuvları. Maymun insanlaşıyor, taşıyor kaptan us'un. Açıkladım sır atı müstakim üzerinde. E bu leb lebi gelsin, kurusun da kurusun. Ne dikenler batıyor ya Rab, katil izinde. Al yuvarla damardan kanımdaki keneyi, şak! Kalbime saplandı William Tell'in okları. Gece Andromeda, ben çift yarık deneyi. Sevilmiyo evlerin ortanca çocukları.